Merhaba, ben Engelsiz Filmler Festivali yönetmeni Ezgi Yalınalp. Engelsiz Filmler Festivali 2020 bugün sona eriyor. Tüm dünyayı etkileyen bir virüs salgınının gölgesinde olağanüstü koşullarda yaşıyoruz 7 aydır. Ve size bu filmleri bu koşullarda, bizim de daha önce tecrübe etmediğimiz bir yolla ulaştırdık. Umarız bu istisnai dönemde istisnai yollarla gerçekleştirdiğimiz festival biraz da olsa hayatınıza renk katmıştır. Bu sıra dışı yılın sıra dışı bir de ödül töreni olacak. Tören demek de doğru değil aslında. Bu yıl Engelsiz Yarışma ödüllerini bu video ile duyurmuş olacağız sizlere. Festivali çevrim içinde yapmaya karar vermek bizim için kolay olmadı. Salgın Mart ayı ortalarında Türkiye'ye sıçradığında dünyada da film festivalleri ertelendiklerini ya da çevrim içine taşındıklarını duyurmaya başlamıştı. Engelsiz Filmler Festivali'nin Ekim ayında gerçekleşiyor olması bize olup biteni izlemek ve ne yapacağımıza karar vermek için süre tanıdı aslında. Salgının Ekim ayında da hayatımızda olacağını anlamamız ve festivali çevrim içine taşımamız gerektiğine ikna olmamız yaklaşık bir ay sürdü. Çevrim içi bir festivali organize etmek hem bizim için hem de bu festivali gerçekleştirirken işbirliği yaptığımız, birlikte hareket ettiğimiz sinemacılar, destek veren kurumlar için de yeni ve alışık olmadığımız bir süreçti. El birliğiyle bu dönemi geride bırakarak Engelsiz Filmler Festivali'ni size ulaştırmaktan dolayı mutluyuz. Elbette önümüzdeki festivalde tekrar sinema salonlarında olmayı, filmleri büyük perdelerde birlikte izlemeyi umuyoruz. Ancak bu yılın da tüm Türkiye'ye erişilebilir bir festival sunmak, her zaman festivalde ağırlama fırsatı bulamadığımız yönetmenlerle söyleşiler yapmak ve bu söyleşileri de yine tüm Türkiye'ye ulaştırmak için bize bir imkan yarattığını düşünüyoruz. Festivali gerçekleştiren ekipten birkaç kişi arkamda gördüğünüz muralın, yani duvar resminin bulunduğu mekandayız. Bu muralı Ankaralı sanatçı Ekin Kılıç Ezer, geçtiğimiz yıl Engelsiz Filmler Festivali için engelli kadınların sorunlarını görünür kılmak amacıyla gerçekleştirdiğimiz etkinlik kapsamında çizmişti. Bu videoyu bu muralın önünde çekmenin anlamlı olacağını düşündük. Sakal Kafe'ye bizi burada konuk ettikleri için teşekkür ediyoruz. Ve tekrar hep birlikte ve yeni bir normalde eşit koşullarda şehrin mekanlarını paylaşmayı umuyoruz. Birazdan jüri üyelerimizden ödül sahiplerini öğreneceğiz ama önce bu yıl nasıl geçti? Kısaca biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bu yılın film programı kadın yönetmenlerin ağırlıkta olduğu bir programdı. Festivalde 9 başlıkta 27 kadın, 22 erkek yönetmenden 46 film izledik. Sinema sektöründe birkaç yıldır yükselen ve cinsiyet eşitliği talep eden sesin daha gür çıkması umuduyla diyelim. Programda yer verdiğimiz filmlerin yönetmenleri ve aktivistlerle 29 söyleşi gerçekleştirdik. Bu söyleşilere dilediğiniz zaman festivalin YouTube hesabından ulaşabilirsiniz.
Festivalin teması normale ararken 5 alt başlıktan oluşuyordu. Bu başlıklar altında yer verdiğimiz filmlerle normale dönmek, normalleşme gibi ifadeleri sık duyduğumuz bugünlerde eski normalimizin ne olduğu üzerine birlikte düşünelim istedik. Biz normal kabul ettiklerimizin değişmesi gerektiğini, halen içinde bulunduğumuz bu olağanüstü dönemin bize bunu gösterdiğini düşünenlerdeniz. Bu sıra dışı koşullarda festivali destekleyerek bu programı sizlere ulaştırmamıza destek veren kurumlarında size iletmemizi istedikleri mesajlar var. 2013 yılında Ankara'da başlayan Engelsiz Filmler Festivali 2017 yılından itibaren Eskişehir ve İstanbul'da da ziyaret ediyor. Hem bu yolculuğunda festivale ev sahipliği yaptığı için hem de erişilebilir bir şehir yaratmak için verdikleri çabadan dolayı Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Söz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Yılmaz Büyükerşen'de.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi olarak engelsiz bir Eskişehir için yıllardır çalışmaktayız ve çalışmaya da devam ediyoruz. Engellilerin hayata eşit katılımı için şehrimizi erişilebilir bir şehir yapmak en önemli amaçlarımızdan birisi olmuştur. Bunun için engelli vatandaşlarımıza ulaşım desteği vererek, maddi yetersizliği olup cihaz alamayan engelli vatandaşlarımıza cihaz desteği vererek, belediyemize ait tüm merkezlerimizi erişilebilir hale getirerek engelli vatandaşlarımızın sosyalleşmesine katkı sunmaya devam etmekteyiz. Devam da edeceğiz. Engellilerin sosyal hayata katılması, kültür ve sanat etkinliklerine erişebilmesi de en az diğerleri kadar önemli ve gereklidir. Engelsiz Filmler Festivali, film izlerken engelleri ortadan kaldıran formatıyla herkesin kültür ve sanat etkinliklerine eşit katılımını sağlayarak çok önemli bir misyonu yerine getirmiş oluyor. Bu yılki festival engelli engelsiz tüm sinema severleri ekranların karşısında bir araya getirdi. Bundan sonra da sağlıklı günlerde tekrar sinema salonlarında görüşmek dileğiyle festival ekibinin değerli üyelerini, tüm destekçileri, sinema emekçilerini ve sinema severleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Büyükerşen'e mesajı için teşekkür ediyoruz. Türkiye'de sosyal sorunlara çözüm öneren sosyal girişimcileri, aktivistleri ve değişim aktörlerini destekleyerek görünür kılan Fark Yaratanlar platformunu hayata geçiren Sabancı Vakfı'na da teşekkür ediyor. Engelsiz Filmler Festivali'nde bu platformun bir parçası olduğunu ekleyerek sözü Sabancı Vakfı'nın Genel Müdürü Nevgül Bilsel Safkan'a bırakıyorum.
Sevgili Engelsiz Filmler Festivali izleyicileri, Bu sene Engelsiz Filmler Festivali çevrim içi olarak gerçekleşti. Güzel yanı tüm Türkiye'den erişilebilir olması. Teması normali ararken hepimize pandemi döneminde normali düşündürdü. Normali ararken kavramını tartıştırdı. O anlamda da çok güzel bir katkı vermiş oldu. Biz Sabancı Vakfı olarak tam 46 yıldır bireylerin haklardan eşit yararlandığı bir toplum hayaliyle çalışıyoruz. Hedef kitlemiz arasında olan engelli bireylerin eğitim, iş hayatı, kültür sanat alanlarında, yani yaşamın her alanında erişilebilir imkanlara kavuşmalarını, yaşamalarını çok önemsiyoruz. Bu anlamda Engelsiz Filmler Festivali'nin bir parçası, bir paydaşı olmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Bu vesileyle ben bu gece ödül alan en iyi film, en iyi senaryo, en iyi yönetmen ve tabii bu sene de bir yenilik var. O da seyirci özel ödülü. Seyirci özel ödülünü de almaya hak kazanan tüm filmleri canı gönülden tebrik ediyorum. Festival ekibini, emek ve yürek veren tüm ekibi de canı gönülden kutluyorum. Nice güzel festivalleri beraber izlemek bir parçası olmak üzere herkese teşekkür ediyorum.
Sayın Safkan'a mesajı için teşekkür ediyoruz. İnsan Hakları Film Günleri, İnsan Hakları Kısa Film Yarışması gibi organizasyonları sürdüren Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu, 6 yıldan beri olduğu gibi bu yılda festivali destekleyen kurumlardan biri. Kültür ve sanata eşit erişime verdikleri önemden dolayı Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na teşekkür ediyor ve sözü Sayın Büyükelçi Nicolas Meyer-Landrut'a bırakıyorum.
I'm very grateful to be tonight with you at the award ceremony of the Accessible Film Festival.
Bugün sizlerle Engelsiz Film Festivali'nde bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
First of all, I would like to thank the organizers who have made this possible even under the special circumstances we are living under right now.
Öncelikle içinde yaşadığımız bu özel şartlarda bile bunu mümkün kılan organizatörlere teşekkürlerimi iletmek isterim.
But this festival is even more special because the audience to which it is addressed are people with disabilities, people who have difficulties in seeing and hearing.
Ancak bu festival daha da özel bir anlama sahip. Çünkü hedef kitlesi engelli bireylerden, görme ve duyma zorlukları olan kişilerden oluşmakta.
So this is a very special effort.
O yüzden bu çok özel bir girişim.
The European Union is member to the Convention of Persons with Disabilities, and we as a European Commission try to do the necessary or what we can to raise awareness, to point to the difficulties of these persons and to help them live a more normal life.
Avrupa Birliği, engellilerin haklarına ilişkin sözleşmeyi kabul etmiştir. Ve biz de Avrupa Komisyonu olarak bu konuda bilinç yaratmak, bu kişilerin karşılaştığı zorluklara dikkat çekmek ve normal bir yaşam sürdürebilmelerini sağlamak için gereğini yapıyoruz.
And in this context, of course, this festival is of a particular importance.
Ve tabii bu bağlamda bu festival büyük bir önem taşıyor.
Give them access to films, and we know how important films are also for changing society, or at least the perception of a society.
Filmlerin ise toplumu ya da toplum konusundaki algıyı dönüştürmede ne kadar büyük bir rol oynadığını biliyoruz. O yüzden organizatörlere tekrar teşekkür ediyor ve hepinizin çok ilginç ve güzel bir gece geçirmesini temenni ediyorum.
So thanks again to the organizers, and I wish you all a very interesting and enjoyable evening.
Teşekkürler.
Sayın Büyükelçi Meyer Landrut'a teşekkür ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği bu festivali size ulaştırmamızda bize destek olan kurumlar arasında. Demokratik değerlere verdikleri önem ve kültür sanat alanında katılımcı yaklaşım ve uygulamaların yaygınlaşmasına sundukları katkıdan dolayı teşekkür ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği Halkla İlişkiler Müsteşarı Robert Hilton'ın mesajını sizlerle paylaşıyoruz.
I would like to thank Puruli Culture and Arts for inviting me to say a few words about this year's virtual Accessible Film Festival and to share the excitement of the competing filmmakers.
Bu seneki çevrimiçi Engelsiz Filmler Festivali hakkında konuşmak ve yarışmada filmi bulunan sinemacıların heyecanını paylaşmak üzere beni buraya davet ettikleri için Puruli Kültür Sanat'a teşekkür ediyorum.
I would also like to thank the other main sponsors of this event, the Turkish Ministry of Culture and Tourism, the European Union Delegation in Turkey, the Sabancı Foundation, and the Eskişehir Metropolitan Municipality, who partnered with the U.S.
Aynı zamanda bu etkinliğin diğer ana destekçilerine de teşekkür etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu, Sabancı Vakfı ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi. Bu seneki festivale ABD Büyükelçiliği ile birlikte destek verdikleri için bu kurumlara teşekkürler.
Mission to Turkey to support this year's festival. 2020 has been a year like no other, but I want to use the entertainment term, the show must go on.
2020 bambaşka bir yıl oldu. Ama burada eğlence sektörüne ait bir terimi kullanmak istiyorum. Şov devam etmeli.
This year's theme, Seeking for Normal, is a reminder of our desire to get back to our normal daily endeavors and to our normal daily lives.
Festivalin bu seneki teması olan normali ararken, normal gayretlerimize ve günlük yaşamlarımıza dönme arzumuza dair bir hatırlatma. Bu film festivali, dünyanın dört bir yanından filmleri size ulaştırarak bir anlamda normale dönüşün bir ifadesi oluyor.
This film festival is one way to return to normal by showcasing films from around the world and bringing them directly to you. In the United States, we often recognize previously hidden or overlooked contributions by individuals or groups by dedicating special days, weeks, or months to them.
Bizler Amerika Birleşik Devletleri'nde daha önce gizlenmiş ya da gözden kaçmış kişi ya da gruplara özel bir gün, hafta ya da ay ithaf ederek onlara söz hakkı veriyoruz.
October 2020 is National Disability Employment Awareness Month in the United States.
22 Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri'nde Engellilerin İstihdamı Ulusal Farkındalık Ayı.
This month pays tribute to the accomplishments of the women and men with disabilities whose work helps keep the nation's economy strong, and by reaffirming their commitment to ensure equal opportunity for all citizens.
Bu özel ay, ülke ekonomisini güçlü kılmamıza yardımcı olan engelli kadın ve erkeklerin başarılarını onurlandırıyor ve onların kararlılıklarını tekrar tasdik ederek tüm vatandaşlara eşit olanaklar sağlanmasını ifade ediyor.
I'm pleased to be here today to draw attention to Disability Employment Awareness Month in the United States.
Burada bulunarak ABD'deki engellilerin istihdamı Ulusal Farkındalık Ayı'na dikkat çekebildiğim için memnunum.
Every year, Americans stop and take a second to think about and recognize the contributions of disabled citizens to shaping our history, our present, and our shared future.
Amerikalılar her sene bu ay engelli vatandaşların tarihimizin geçmişini, şu anını ve ortak geleceğimizi nasıl şekillendirdiğine dair katkılarını düşünmek ve farkına varmak için bir fırsat buluyorlar.
Keeping film accessible to all is a noble effort that allows for everyone in society to enjoy this art form.
Filmleri herkes için erişilebilir kılmak çok soylu bir çaba. Böylece toplumdaki herkes bu sanatın tadını çıkarabiliyor.
The stories that are featured in this film festival portray a wide range of human endeavors: science and mathematics, protecting the environment, business and industry, education, sports, and everything from crossing the ocean to reaching for the stars.
Bu film festivalindeki hikayeler, insanoğlunun gayretine dair pek çok alanı betimliyorlar. Bilim ve matematik, çevrenin korunması, ticaret ve sanayi, eğitim, spor ve okyanusları aşıp zoru başaran diğer her şey. Konuşmamı bitirirken bugün katılan herkese teşekkür etmek istiyorum.
In closing, I want to thank all of you for joining today to praise and recognize not only the award winners, but everyone who made the 2020 Accessible Film Festival possible.
Yalnızca ödül alanları değil, 8. Engelsiz Filmler Festivali'ni mümkün kılan herkesi tebrik etmek için. Herkes için eşit erişim sağlamaya dair kararlılığımızı paylaştığınız için teşekkürler.
Thank you for sharing our commitment to equal access for all.
Mesajı için Sayın Robert Hilton'a teşekkür ediyoruz.
Festivale desteğini ilk yıldan beri sürdüren Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve bu yıl festivali gerçekleştirmemize katkı sunan Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı, İsviçre Büyükelçiliği, Danimarka Büyükelçiliği, Avusturya Kültür Ofisi, Belçika Büyükelçiliği ve İrlanda Büyükelçiliği ile festivali sizlere duyurmamızı sağlayan medya sponsorlarımıza da teşekkür ediyoruz. Festivalin ilk yılından beri sürdürdüğümüz, her yıl tekrarladığımız bir atölye var. Küçük sinema severlerle gerçekleştirdiğimiz canlandırma atölyesi. Bu atölyenin pandemi günlerinde evde vakit geçirmek zorunda kalan çocukların güzel bir gün geçirmesine, yeni bir merak edinmelerine yardımcı olabileceğini düşündük ve evde canlandırma atölyesi yaptık. Atölyeye her yaştan canlandırma meraklısı katıldı ve kendi kısa animasyon denemelerini yaptılar. Canlandırma sanatçısı Işık Dikmen'in hazırladığı bu atölye videosu ile yapılan filmleri biz çok beğendik. Atölye videosuna dilediğiniz zaman festivalin YouTube hesabından ulaşabilir ve yeni filmler yapabilirsiniz. Filmlerinizi paylaşırken bizi de etiketlemeyi unutmayın lütfen. Artık ödülleri öğrenmeye başlayalım. En iyi senaryo ödülüyle başlıyoruz. Ödülün sahibini Engelsiz Yarışma jüri üyesi, sinema yazarı Kaan Karsan'dan öğreneceğiz. Merhaba Kaan, hoş geldin.
Merhaba Ezgi, hoş bulduk.
Normalde seninle Ankara'daki ödül töreninde aslında yüz yüze buluşacaktık. Pandemi koşulları olmasaydı ama böyle çevrim içi bir araya geldik. Nasıl buldun bu çevrim içi jüri deneyimini?
Valla çok iyiydi. Arkadaşlarımla da çok iyi anlaştığımız ve genelde çok ortak kararlar aldığımız için çok kolay geçti. Seçki de zaten çok iyiydi. Zaten önceden de farklı festivallerde gördüğümüz, karşılaştığımız filmlerdi. Onların şimdi bu şekilde de izleyiciyle buluşacak olması beni çok mutlu etti açıkçası. Seçki bu anlamda da çok iyi buldum. Çok güzel bir süreç oldu. Çok teşekkür ediyorum bu anlamda festivale ve sana.
Evet, oldukça uyumlu bir jüri olduğunuzu <laughs> ben de düşünüyorum aynı şekilde. Peki senden en iyi senaryo ödülünü duyacağız o zaman.
En iyi senaryo ödülünü hikayelerinde direnen üç kız kardeşin bir aradalığını coşkulu bir anlatım ve nefes alarak var olan karakterlerle taşra filmi kalıplarını ters yüz ederek anlatan Emin Alper'in Kız Kardeşlerine veriyoruz.
Hadi onu anladık da sen ne diye geri döndün? Belki dönmesen anlamazlardı. Bilmiyorum işte.
Reyhan başını önüne eğdi, dalgın gözlerle düşünüyor. Karşısında sol ön çaprazındaki Nurhan da onun gibi. Yayığı yatay bir şekilde sallamayı bıraktılar. İkisi de yayığın uç kısımlarında durup yüzlerini birbirine döndü. Yayığı itip çektikleri için yayık sarkaç gibi bir Nurhan'a bir Reyhan'a doğru sallanıyor.
Rıza Puştu da yakışıklıymış ya.
Merhaba Emin, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Ödül törenimize. Kız Kardeşler en iyi senaryo ödülünü aldı. Senin görüşlerini alabiliriz bu konuyla.
Hı hı. Çok teşekkür ederim her şeyden önce. Bu pandemi ortamında uzaktan da olsa festivalin bir parçası olduğumuz için bütün ekip olarak mutluyuz.
Engelsiz Filmler Festivali'ne ve bize bu ödülü layık gören jüri üyelerine teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar ve görüşmek dileğiyle. Umarım seneye hani pandemi koşulları normale döndüğünde salonlarda buluşabiliriz başka filmlerinle.
Umarız.
Görüşmek
Umarız pandemi sonrasında yeterince salon kalır da gerçekten salonlarda buluşabiliriz.
En iyi yönetmen ödülüyle devam ediyoruz. Ödülün sahibini jüri üyesi, yapımcı Gökçe Işıl Tuna açıklayacak. Merhaba Gökçe, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seninle aslında hani yüz yüze tanışma fırsatımız olmadı maalesef pandemi koşullarında festivali düzenlediğimiz için ve uzaktan çalıştığınız bir süreç oldu aslında jüri olarak.
Evet.
Nasıl buldun? Senin için de ilkti sanıyorum böyle bir çalışma düzeni. Online, çevrim içi çalışma düzeni.
Yani biz aslında hep beraber de konuştuğumuz gibi güzel ve keyifli ve uyumlu geçti. Yani biz üçümüz de uyumlu bir jüriydik. O yüzden keyifli bir süreç oldu benim için.
Evet. Peki senden en iyi yönetmen ödülünü açıklamanı isteyeceğiz. Şimdi onu duyalım hep birlikte.
Tamam. Tamam. Tamam, geliyor. Biz EngelsizFestival jürisi olarak en iyi yönetmen ödülünü bir hastane kapısından girerek hayatlarımızın ve duygularımızın kapılarını aralayan, sorgulatan Maddenin Halleri filmiyle Deniz Tortum'a veriyoruz.
Kadın diğer bloktaki ameliyathanelere doğru yürüdü. Koridorda birkaç kişi var. Koridorda duran kadın asistan maskesini takıp bir ameliyata girdi. Yürüyen kadın yoluna devam ediyor. Kamera o yürüdükçe sağdaki ve soldaki odalara dönüyor. Yanından görüntüleme cihazı taşıyan bir adam geçti.
Merhaba Deniz, hoş geldin. Filmin Maddenin Halleriyle en iyi yönetmen ödülünü aldın. Neler düşünüyorsun öncelikle?
Evet, çok teşekkürler Ezgi. Yani çok mutlu oldum. Bir yandan da bu ödülü de ekipçe kabul etmek isterim. Çünkü film kolektif olarak yapılan, herkesin çok emeğinin geçtiği bir şey oldu. Ayrıca Engelsiz Filmler Festivali'ne hem Maddenin Hallerini festivale davet ettiği için hem filme erişilebilir kıldığı için çok teşekkürler. Jüriye de bizi bu ödüle layık gördükleri için çok, çok teşekkürler.
Yani keşke şu an hep beraber olabilseydik, hep beraber bu törene katılabilseydik ama hani filmdeki tüm katılımcılara ve tüm film ekibine de çok buradan teşekkür etmek isterim. Sağ olun.
Sırada en iyi film ödülü var. Ödülün sahibini jüri üyesi oyuncu İpek Türk'ten Kaynak'tan öğreneceğiz. Merhaba İpek, hoş geldin.
Merhaba Ezgi, hoş bulduk.
Sen daha önce Engelsiz Filmler Festivali'ne katılmıştın. Kusursuzlar filmiyle seni konuk etmiştik ve orada da bayılarak izlemiştik aslında seni. Şimdi de jürimizde bu sene çalıştın. Aslında online bir tecrübe oldu senin için. Biraz istersen hani bunu nasıl bulduğunla ilgili bahsedebiliriz, bu çalışma deneyimini çevrim içi.
Hı hı. Aslında 7 ay içerisinde, 7-8 ay içerisinde alıştık online, her türlü iletişimi online kurduğumuz için özellikle o pandemideki ilk 3 ay boyunca. Açıkçası çok memnun kaldım. Yani jüri olarak da hani online bir şekilde mailler üzerinden çok da fazla tartışmadan bir güzel bir oy birliği yakaladık diyebilirim. Güzel bir deneyimdi. <laughs>
Biz de sevindik. O zaman senden en iyi film ödülünü duyacağız. Heyecanlıyız.
Tamam, ben de heyecanlıyım.
Şimdi senden bunu bekliyoruz, açıklamanı.
<laughs> Tamam. Evet. Jüri olarak aramızda tartışmaya gerek duymadan en iyi film ödülünü kurduğu atmosferle yakaladığı gerçeklikleri bütün bir hayat meselemize kurgulayan Deniz Tortum Maddenin Hallerine veriyoruz. Tebrikler.
Cansız mankenlerin metal masaların üzerinde düzgünce sıralandığı bir laboratuvarın ışıkları yandı. Kolları ve bacakları olmayan bir mankene pompayla hava verildi. Odalardan biri bir görevli oldukça hızlı bir şekilde sargı bezlerini katlıyor. Bir diğer odada temizlik görevlisi olan adam bilgisayar sandalyesini çekip altını temizledi.
Tekrar merhaba Deniz. Tekrar birlikteyiz. Çünkü filmin Maddenin Halleri Engelsiz Filmler Festivali'nde en iyi film ödülünü aldı. Tekrar senin düşüncelerini duyalım lütfen.
Çok teşekkürler. Tekrardan çok mutlu olduk. Yani Maddenin Halleri Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde geçiyor ve sağlık çalışanlarının gündelik hayatını takip ediyor. Ve filmi çok aslında uzun bir süredir çekiyoruz. 2015'ten beri üstüne çalışıyoruz. Ve film pandemiyle ilgili olmasa da bu dönemde, bu süreç içinde izleyiciyle buluşmuş oldu.
Ve yani şu an canla başla çalışan sağlık çalışanlarına da gerçekten en içten sevgi ve minnetlerimizi sunmak isterim. Ve yani umuyorum ki maddenin halleri bir yandan tüm sağlık çalışanlarının hayatına, gündelik hayatına belki daha içten ve belki daha şefkatli bir şekilde bakmamızı sağlayacağını umuyorum. Ve Engelsiz Filmler Festivali'ne tekrardan çok teşekkürler. Yani bu pandemi sürecinde festivali düzenlediğiniz için, sanal olarak düzenlemeye devam ettiğiniz için çok önemli bir şey bence bu. Tekrardan teşekkürler ve tüm ekibe, tüm katılımcılara, herkese tekrardan teşekkürler.
Sırada festival izleyicilerinin oylarıyla belirlenen seyirci özel ödülü var. Ödülün sahibini festivalin ilk yılından beri sıkı takipçisi olan Esra Uz'dan öğrenelim. Merhaba Esra, hoş geldin.
Merhabalar Ezgi, hoş bulduk.
Sen ilk senesinden beri festivali takip ediyorsun her zaman. Gerçi şu an Mersin'e taşındın, fakat oradan gene çevrim içi takip edebiliyorsun aslında.
Evet, kesinlikle benim için çok daha <laughs> güzel oldu aslında.
Evet.
Ankara'dan ayrılırken çok üzülmüştüm. Belki tekrar festivalle bir araya gelemeyiz diye.
Hı hı.
Çünkü benim için bu festival gerçekten çok önemli, çok değer verdiğim bir festival. Genelde diğer film festivalleri bu kadar erişilebilir olmadığı için takip edemiyorum ve ben İletişim Fakültesi mezunu olarak gerçekten film festivallerini takip etmeyi çok seviyorum normalde.
Hı hı.
Ve hala bu festivali çevrimiçi olarak erişilebilir bir şekilde takip ediyor olmak beni mutlu etti gerçekten. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz biz de katıldığın için ilk seneden beri. Şimdi senden seyirci özel ödülünü duyacağız. Heyecanlıyız. Lütfen duyalım şimdi senden.
Engelsiz Filmler Festivali 2020 yılının seyirci özel ödülü bu yıl Küçük Şeyler filminin oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Şimdi sizi özgürleştiriyorum. Serbestçe ormana dağılıp kendinize bir ağaç bulabilirsiniz.
Herkes elini önündekinin omzundan çekerken grubun hocası en öndekinin elini bıraktı ve kolundan tutarak en yakındaki ağaçlara yöneltti.
Dikkatle hareket edin.
Herkes bir yana dağılmış, ortada kalan uzun boylu, lacivert montlu, mavi göz bantlı kumral adam ise yön bulmakta zorlanıyor.
Merhaba Kıvanç.
Merhaba.
Merhabalar. Filmin Küçük Şeyler 8. Engelsiz Filmler Festivali'nde seyirci özel ödülünü aldı. Seyircilerin belirlediği ödülü aldı. Neler düşünüyorsun, ne hissediyorsun?
Birincisi bu Küçük Şeyler filmiyle aldığım ilk seyirci ödülü oldu. Ve Engelsiz Film Festivali'nden almak bunu benim için ayrı bir mutluluk. Çünkü bu festivalin seyirciye ulaşma biçimiyle, engelleri kaldırma biçimiyle bende çok özel bir yeri var. Daha önce Babamın Kanatları'yla da yine bu şekilde sunma imkanımız olmuştu. <clears throat> O yüzden bu filmde de seyirci ödülü almak, bir de pandemi koşullarında filmin bir şekilde yani bizim vizyon sürecinde vesaire çok fazla ulaşamadığımız insan oldu. Yine de oradan bir ulaşma imkanı da oldu. O anlamda da çok mutlu oldum. Oy veren değerli seyirci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Benim için bir keyif, mutluluk. Aynı zamanda festivalin takipçisi olarak da göremediğim filmleri görme şansım oldu. Kısa olsun, uzun olsun. Dilerim ilerleyen yıllarda <clears throat> normale döndüğünde festivaller, hayat, bu festival devam ettiğinde yine sonraki filmlerimi de seyircilerle buluşturma şansımız olur. Daha da geniş kitlelerle olur umarım. Yani çünkü gerçekten <clears throat> engelli insanlar için Türkiye çok zor bir ülke. <clears throat> Bu da ayrıca güzel bir fırsat oldu. Teşekkür ediyorum. Benim için bir mutluluk.
Tüm ödül alanları tebrik ediyoruz. Bir araya gelemediğimiz bu yıldan geriye elle tutulur bir tek bu ödüller kalacak sanırım. En kısa zamanda ödülleri sahiplerine ulaştıracağımızın sözünü de vermiş olalım. Sinema salonlarında bir araya geleceğimiz yeni, eşit ve daha kapsayıcı bir normalde buluşmak üzere.